Balığa gidiyoruz. Ordu'dan çıktık yola. Şu anda Giresun bölgesindeyiz. Giresun Sivas sınırında bulunan Kılıçkaya Barajı'na gidiyoruz. Yayladayız. Böyle hayvanlar geliyor. Arkadaşlar su içelim dediler. Su içeceğiz.
Buna koyayım, Gürcü'nün ne kadar hoşuna gitti. Kaç senedir yapıyor Gürcüler evde. Peşinden. Durma sakın. Nerede şu anda?
Aha burada.
Tamam. Şöyle git. Git, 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 git. Sığıya çek.
Ha, ha, burada öbürünün ucunda. Orada.
Of, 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 of.
Aha kaçtı ya bak. Ananı.
Puh, sen içine.
İğneden kurtuldu. Yapacak bir şey yok. Onda benim günahım yok. Lan ne büyüktü la. Temiz bir üç kilosu var da.
Var. Kapat. Zili düşürmüş hele.
Bizi kirledi de. Direkt buraya doğru yüzüyor.
Abi elli santimden aşağıyı kabul etmem Ali abi.
Yok. Bence otuz.
otuz mu?
Ölçeriz. Nereye?
O.
Öbürünün misinesine mi takıldı? Ha tamam dur.
Ali öyle asılma Ali.
Asıl asıl al al
Ali öyle asılma.
Çek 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 çek.
al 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 al. Büyük büyük büyük. Muhtar çek.
Abi elli santim dedim ben.
Muhtar çek.
Vura vura vura.
Abi muhtarın elinden kaçar mı? Elimi ayağıma hep girdi.
<laughs> Havada yakaladı. Ha buraya gel.
Bu balık, balık nereye kaçtı ya?
Var otuz santim.
Yukarı gel.
elli santim demedim mi muhtar ha?
Bol lan.
Ha?
Vay ya.
Kilodan fazla. İki karış. kırk santim lan.
Ya bu.
Muhtar.
Ha.
Gördün mü balığı?
kırk santim kırk.
Kancıyı da alayım ağzıma.
Bakancı ağzına mı koptu?
Ha.
Eyvah. Son anda kopmuş he.
Koptu işte.
Abi balık sizi zapt edemiyorsunuz bir balığı ya.
Getir bayıpı.
Çek ipini.
Abi bunlar balığı canlı canlı yiyorlar ya.
İpin girişi nerede lan?
İddia ya muhtar.
Tamam.
Öyle ne balık, balık malık yok.
Var mı? Bu neydi ilk vuruşta o kadar bir şey yaptı dedim ben. Var var var.
Var var.
Ha.
Aha, aha, aha.
Abi vallahi balık oltayı.
Bu ne la? Bu ne? O, o.
Koltuğu kopartacağını.
İyi iyi iyi.
İyi iyi, fena değil.
Şuradan bir bıçaklıyoruz. Şöyle mabadına kadar bir kesiyoruz. Ondan sonra ya hak deyip enseden bir kesiyoruz. Şunlar şurada kalır. Böyle kafayı alıyoruz. Ondan sonra içini bir boşaltıyoruz. İçinde de bayağı malzeme var. Bir de şu kokusu olmasa çok daha güzel olacak. Mal işkembesi gibi kokuyor. Ya.
Evet. Sazanımız bu. Pişirirken de şöyle kızartacaksak şöyle çizikler atacağız ki aralar iyi kızarsın çünkü.
Baba, kedi balığının bıyıklarını kopardınız mı? Kafası yok bunun. Bak kafası olmayınca fluka benzedi.
Hayır.
Baba. Baba.